Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar, çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de test seksende kalmıştık ve aldehitler ve ketonlar üzerine konuşacağımız test seksen, yani plakalarla kodlarsak test Osmaniye olur ve buradan da Osmaniye'de yaşayan kardeşlerimize, arkadaşlarımıza selamlarımızı gönderelim. Herkese kucak dolusu böyle başarı dileklerimizi iletelim istiyorum arkadaşlar. Evet, aldehitler ve ketonlar üzerine soru bankamızdaki soruları beraber çözüyoruz. Haydi bakalım, ilk sorumuz gelsin. Evet, şimdi birinci soruda diyor ki aldehitlerle ilgili olarak bazı ifadeler vermişler. Acaba diyor ki hangisi yanlıştır? Bakalım. Şimdi aldehitin yapısı R, C, çift bağ, O, H'tı değil mi? En basit yapılı aldehit tek karbonlu olan, yani R yerine H koyabiliyoruz zaten biliyorsunuz ki. Evet, metanal diye ifade ettiğimiz ya da formaldehit diye ifade ettiğimiz bir yapı. İki karbonlu olursa bakın R'miz artık metil olur. E bu durumda etanal olur ya da biz buna asetaldehit diyoruz. Üç karbonlu olursa biliyorsunuz ki işte C H üç e, yazamadım. C H üç, C H iki, C çift bağ O H. Yani bakın hepsinde aslında şu karbonil yapısı, yani C çift bağ O yapısı mutlaka var. Bakalım şimdi yapılarında karbonil yapısı var mı? Evet var, mutlaka olmak zorunda. En küçük üyesi tek karbonlu olan metanal ki bunun özel ismi de formaldehittir. O yüzden bu da doğru geliyor. Peki bakın, aldehitler indirgenirler ve de yükseltgenirler. Aldehit gençler indirgenerek ne oluşturur? İndirgenmek demek hidrojenle katılma tepkimesine girmek demek aslında. Aldehit indirgenirse primer alkol oluşur. E indirgenen maddeyi biz ne diyoruz? E tabii ki yükseltgen madde diyoruz. O yüzden aldehit yükseltgen bir maddedir indirgenebildiği için. Ama aynı aldehit yapısına bir tane oksijen atomu bağlayabiliyor. Yani yükseltgenebiliyor ve bu durumda aldehit karboksilik asite dönüşebiliyor. Evet, e, yükseltgenen madde de zaten indirgen maddedir. O yüzden hem yükseltgen hem de indirgen madde ifadesi doğrudur. E şıkkında diyor ki aynı karbon sayılı ketonlarla bunlar yapı izomeri midir? Evet, ketonlarla bunlar izomerdir. Kapalı formları aynı, açık formları farklı olan yapılar izomer diyoruz. O yüzden bu da doğru gelir. Evet, D şıkkına bakalım. Yoğun fazlarda molekül arasında hidrojen bağı var mı acaba? Hidrojen bağı olabilmesi için buradaki hidrojenin aslında oksijenle bağ yapabilmesini bekleriz değil mi? Hidrojen eğer bir yapıda azot, oksijen veya flordan biriyle bağ yaparsa moleküller arasında onların hidrojen bağı olabiliyor. Ama burada bakın şimdi aldehit deyince aslında oksijen karbonla bağ yapmış. Yani burada o zaman hidrojen bağı olmaz. E, suyla bunlar hidrojen bağı oluşturabiliyorlar ama kendi aralarında hidrojen bağı oluşturamazlar. E, cevap da bu durumda D'dir deriz.
Geldik ikiye arkadaşlar. Bize bir tane burada bileşik vermiş. Yapı formülü verilmiş görüyorsunuz ki. Bu şekilde olan bileşikle ilgili acaba hangileri doğrudur demiş. Bakalım nedir bu bileşiğimiz? Karbonla karbon arasında çiftli bağ olduğu için bu aslında bir alkendir. Alken özelliği gösterir. Aynı zamanda yapıda C çift bağ O H yapısı var. Yani bu bir aldehittir diyoruz ve biz burada numara verecek olursak, isimlendirirsek tabii ki karbonil grubu burada ikili bağı yeniyor ve bir oluyor, iki oluyor, üç oluyor. E, o zaman ikide bir aslında ne var? Bakın metil var. Metil yan dal görüyorsunuz ki. İkinci karbonda bir metil var. Şöyle bir zincirimiz var ve ikinci karbonda metil var. iki metil diyoruz. Aynı zamanda bir alken, bunu söylememiz lazım. iki ile üç arasında çiftli bağ olduğu için iki propen diyorum. Propen diyorum ama sonunda da al diyelim ki aldehit olduğunu anlayalım. O yüzden iki metil iki propenal ifadesi sistematikte doğrudur. Devam edelim. Polifonksiyonel bileşiktir demiş. Evet doğru, bakın içerisinde hem bir alken var hem de bir aldehit var. O yüzden bu polifonksiyonel grup bileşiktir ifadesi doğru geliyor. Peki genel formüle bakarsak evet aldehitlerin genel formülü C N H iki N O'dur ama burada yapıda sadece aldehit varsa, yani yapıda çiftli bağ falan yoksa, e, çiftli bağ olunca alken olunca iki hidrojenin de azalması lazım. Yani o zaman bunun formülüne bakarsanız C dört H arkadaşlar görüyor musunuz? üç altı O, yani C N H iki N eksi iki O'dur yani bakarsanız dört hidrojen, dört karbon var, altı hidrojen var, bir oksijen var. O yüzden bu uymuyor yani bu durumda. E, cevap da bu durumda ne oluyor? Tabii ki C şıkkı oluyor diyoruz. Geldik üçe. Üçüncü soruda bakın yukarıda bazı bileşiklerimiz var. Acaba hangisinin diyoruz sistematik adı doğru verilmiştir? Şimdi bakalım öncelikle yapıda ne var birinci bileşikte? Keton var. Yani R, C çift bağ, O, R yapısı var. Ketonlar tabii ki bakın şimdi burası metil görüyorsunuz ki. Burası da izopropil. Yani aslında bunun ismi e, izopropil, metil, keton doğru. Ama arkadaşlar bu bizim yaygın adımız. Peki ben bunu e, nasıl isimlendirebilirim dersek tabii ki şöyle isimlendiriyoruz arkadaşlar sistematikte. Karbonil grubuna e, en az sayı gelecek şekilde numara veriyoruz yapıya. bir, iki, üç, dört diyoruz. üçte ne var? Metil var. üç metil diyorum ve bunun ismi nedir? E, tabii ki bütanon. iki, e, toplam dört karbonlu ve e, tabii ki bütanon şeklinde ben bunu söylerim. Ama arkadaşlar bu farklı bir şey söylemiş olmaz. Sistematik adını yanlış vermiş. Yaygın adını vermiş yani. Aynı şekilde bakın yapıda ne var? Ee, ikinci öncülde karbonil yapısı var. Bir aldehit yapısı görüyorum. Ee, çiftli bağ var, brom falan var ama hiç önemli değil. Buradaki karbonil grubun sayısının bir olması lazım. En az olacak çünkü. bir, iki, üç, dört diyoruz. Bakın üçte önce brom var. B harfini önce söyleriz. Sonra bakın üçüncü karbonda brom var. ikide ne var? Metil var görüyorsunuz ki. Ondan sonra onu söyleriz. Toplam dört karbonlu. Evet. Ama üç ile dört arasında çiftli bağ olduğu için üç büten sonuna da al ekini getirerek aldehiti vurgularız. Evet, burada herhangi bir sıkıntı yok. Peki üçüncü karbon, üçüncü bileşiğe bakarsak kaç karbonlu? Bakın bu bir halka. Halka içerisinde gençler beş karbon var ya. O zaman bu ne olması lazım biliyor musunuz? Siklopentanal olacak. Pentanal. Çünkü penta beş demek.
O zaman hani altıgen yapısına bağlı bir e, aldehit yapısı varmış gibi algılanır, olmaz. Yani halkadaki karbon sayısı kadar söylüyoruz, tamam mı, bu tarz yapılarda. Siklopentan olacak. Bu da yanlış oldu. Cevap da yalnız iki, yani B şıkkı geldi. dörtteyiz. Bakın gene burada bir bileşik var. Bu bileşiğe bakarsanız içerisinde hem bir aldehit görürsünüz hem de bir alkol görürsünüz. Peki bir numara kimdir? Tabii ki bir numara burasıdır. iki burası, üç burası, dört burası yazdık. Şimdi bakın bu aslında primer alkol özellik gösterir. Neden? O H bir tane var zaten ama bakın önemli olan neydi? O H'ın bağlı olduğu karbonun bir karbona bağlı olması. Evet, bu birincil ya da primer dediğimiz alkol ifadesi oluyor. O yüzden birinci öncülümüz doğru geldi. Peki arkadaşlar bu yükseltgenirse ne olur? Zaten primer alkol yükseltgenirse önce aldehit olur. Aldehit de yükseltgenirse arkadaşlar, yani yükseltgenirse, yükseltgenme yazamadık. Yükseltgenirse aldehit, aldehit de yükseltgenirse ne olur? O sefer de arkadaşlar tabii ki karboksilik asit oluşur. Peki zaten bak burada aldehit var. Evet bak yapı şu olur aslında. Bir derece yükseltgersem e, buradaki birinci karbondaki şu O H ne olur? Aldehite döner. Evet. Gerisi aynen kalır tabii ki. Ve şuradaki aldehit kökü de karboksilik asite döner. Ben bunu bir daha da, bir defa daha yükseltgersem aldehit bu sefer karboksilik asite dönecek tabii ki. Evet, bu böyle olacak yani. Devam edecek olursak evet diğer taraf zaten yükseltgenemeyeceğine göre böyle kalır. Karboksilik asit zaten yükseltgenemez. Yani formik asit hariç tabii ki. Formik asit karbonik asite yükseltgenebilir ama diğer karboksilik asitler yükseltgenemez. Ve bu şekilde yapı kalır. Bak yapıya bakar mısınız? İki tane karboksil grubu oluşur yani yapıda. O yüzden dikarboksilik asit oluşur ifadesi doğru gelir. Devam edelim. Tam olarak indirgenirse de bakın indirgenirse ne olur? Zaten bakın şurası indirgen değişmez ama şu aldehit indirgenirse alkol oluşur. O zaman yapı şu olur. C H iki O H evet. Aldehitleri indirgenirse arkadaşlar karbonil yapısını biz O H yaparız. Ve yapı böyle bir şeye döner. Evet ne olur? İki tane O H içerdiği için bu bir diol ya da işte polialkol türüdür diyebiliriz. Yani birden fazla O H içerince polialkol. Çok bir O H var diyoruz. Yandığında zaten karbondioksit su açığa çıkar. Arkadaşlar bu genel kural zaten. Organik bileşikler genellikle tabii yanacak ve yandığı zaman da karbon içerdiği için karbondioksit, hidrojen içerdiği için de su açığa çıkacak. Peki bromlu suyun rengini giderebilir mi? Bunu yapabilmesi için karbon karbon çiftli bağının olması lazım yapıda. Karbon oksijen çiftli bağ yeterli değil. Evet. Bromlu suyun rengini giderebilmesi için ya da karbon karbon üçlü bağ olması lazım. Yani alken ya da al, alkin olması gerekiyor. Ama burada aldehit var, alkol var. Olmaz. Cevap da bu durumda E'dir deriz. Geldik beşe. beşinci soruda bize burada üç tane tepkime vermiş. Diyor ki hangisinin sonucunda acaba aldehit meydana gelir? Şimdi birinci tepkimede alkene su katıyoruz. Su demek hidrojenle O H'ın toplamıdır. Markovnikov kuralına göre çift bağ yapan karbonlara bakarız. Bak burada bir tane hidrojen var. Burada iki hidrojen var. Hidrojen ne yapacak? Hop gelecek buraya. Çünkü iki karbon olacak. İki hidrojen olan yere gelir. Hidrojen çok olan yere gelir çünkü. E, otomatikman hidrojen buna gelince komşu karbonuna da O H gelmek zorunda. O zaman ne olur? Yapı şu olur. C H üç, C H O H buna gelir. Sonra burası tekli bağ C H üç. İşte yapı bu olacaktır. Tamam mı? E biz burada ne elde ettik? Bir alkol elde ettik tabii ki, değil mi? Görüyorsunuz alkol elde etmiş olduk. Peki diğer yapıyı incelediğinizde bu yapıda ne var? Asetilen yapısı var ya da etin dediğimiz yapı. Etine su katarsak arkadaşlar tabii burada hidrojenler aynı sayıda, yani fark etmiyor karbonlarda. Bakın şurada da bir hidrojen var. Burada da bir hidrojen var. O zaman hidrojen buna gelsin. O H da buraya gelsin. O zaman ne olur bu durumda? C H O H bu olur. Evet. Burada iki, üçlü bağımız ikili bağa dönüşür ve C H iki olacaktır. Ama bu yapıda şöyle bir şey var arkadaşlar. Oksijen çiftli bağını karbonla yapar. Tamam mı? Çünkü elektronegatifliği fazla olduğu için oksijenin bağ elektronlarını kendine doğru çeker. O zaman buradaki bağımız buraya açılırken hidrojen de buraya hareket edecek. Yani yapı şu olacak. Karbonla oksijen arasında çiftli bağ oluşacak arkadaşlar. Ve burada tekli bağ dönüşür ve burası C H olur. Bak ne elde ettik? Biz burada aldehit elde ettik. Fark ettiniz mi? O yüzden işte bu olay uygun. Peki bakın bu ne? Bu da gençler karboksilik asit. Evet, karboksilik asitler indirgenirse ne olur? Aldehit oluşur. Bunu söyleyelim arkadaşlar. Tabii ki bak bunlar önemli. Hani indirgenme noktasında aldehit ve bir de su açığa çıkıyor ama arkadaşlar önemli olan buradaki maddenin birebir şeklinde bir mol e, e, görüyorsunuz ki karboksilik asitten bir mol aldehit oluştuğunu. O yüzden burada ne olur diye bakarsak iki ve üç yani D şıkkında biz burada aldehit elde edebildik. Geldik altıya. Şimdi bizim burada bakın dört tane bileşiğimiz var ve bu bileşiklerden demiş ki hangileri demiş amonyaklı gümüş nitrat çözeltisiyle tepkime girerek acaba gümüş aynasını oluşturabilir. Şimdi gümüş, bak bu tepkime ne? Amonyaklı gümüş nitrat tepkimesi bu Tollens'tir. Şimdi Tollens'te iki madde tepkimeye girer. Nedir bunlar? Bir, uç alkinler. İki arkadaşlar kim girer? E, tabii ki aldehitler tepkimeye girer. Ama uç alkinler ne oluşturur derseniz bunlar beyaz gri çökelek oluştururlar. Tamam mı? Yani o gümüş oradaki hidrojenle yer değiştirerek beyaz gri çökelek oluşturur diyebiliriz. Ama aldehit direkt gümüşü çökertebildiği için aldehit burada gümüş aynası oluşturur. He, bak diyor ki bize hangisinde gümüş aynası, yani orada metalik gümüş çökecek. Hatta tepkimeyi yazayım istersen. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu olay bir yükseltgenme tepkimesi. Elimde aldehit var, tamam mı? Aldehit ne yapıyor arkadaşlar? Şöyle bir e, gümüş artı bir iyonu ve O H eksi bir bazik ortamda tepkimeye girerek yükseltgeniyor. Kime yükseltgeniyor? Karboksilik asite yükseltgeniyor. Ve tabii ki iki molde gümüş burada çöküyor. Evet ve su açığa çıkıyor. O önemli değil. Ya sonuçta arkadaşlar biz aldehit arayacağız. Peki bakalım. Birinci madde bir alkin. Alkinlerde beyaz çökelek oluşur. O yüzden bunu alamıyoruz. İkinci madde bir alkol. Alkol zaten böyle bir tepkime hiç vermez. Üçüncü madde evet aldehit. Görüyorsunuz ki evet uygun. Bunu yapabilirsiniz. C H O H yapısı var. Dördüncü madde de bir aldehit. Evet o yüzden cevabımız üç dört olur ve ben buna ne yaparım tabii ki? C seçeneğini işaretlerim.
Geldim yediye. Şimdi yedinci soruda demiş ki hangileri doğrudur? Kimlerle ilgili? Ketonlarla ilgili. Bakalım. Ketonlar bir derece indirgenirse sekonder alkol oluşur. Evet doğru, bak bu bilgiyi bilelim. Keton dediğimiz yapıyı biz indirgersek arkadaşlar bu yapıdaki R yapısındaki arkadaşlar e, karbonil grubu O H'a dönüyor. Tamam mı? Olay buna dönüyor yani. O yüzden ne olur? Burada sekonder alkol oluşuyor. Yani O H'ın bağlı olduğu karbonun iki tane kar, e, karbon arkadaşı olduğu için sekonder alkol oluşuyor. Evet, bu önemli. Bunu bilelim. Yükseltgenirse ester oluşur mu? Hayır. Ketonlar zaten yükseltgenemez. Bu ifade yanlış olur. Aldehitler karboksilik asite dönüşür de ketonlar yükseltgenemez. Fehling ve Tollens'te tepkimeye girer mi? Hayır. Yükseltgenme tepkimesi zaten bu Fehling ve Tollens. Eğer yükseltgenebilseydi bunlar tepkimeye de girerdi. Bununla tepkimeye de kim giriyor? Aldehit giriyor. O yüzden bu da olmuyor. E, cevap da bu durumda yalnız bir, yani A seçeneğimizdir deriz. Geldik sekize, diyor ki yapı formülünü vermişiz. Bu şekilde olan bir bileşikle ilgili acaba hangisi yanlıştır? Bakalım şimdi. Bu bileşik kimdir? Bak R, C çift bağ O, R. Yani bu yapı aslında bir keton yapısı. Gördünüz mü gençler? R, C çift bağ O, R yapısını. Evet. Peki bakın üç karbon var C üç. E, altı hidrojen var. Evet, bir de oksijen var. Dolayısıyla kapalı formülü C üç H altı O'dur. Doğru. Ki zaten bak bunun yaygın adı nedir? Bak iki tane metilimiz var. Dimetil keton diyebiliriz. Ya da bunun direkt ismi asetondur. Bunların hepsi yaygın adı. Ha, propanon diyebiliyoruz üç karbonlu olunca. Propanon sistematik adıdır. Ama yaygın adı nedir derseniz tabii ki aseton ya da dimetil ketondur. O yüzden bu da doğru geliyor yani. Evet, polimerleşme tepkimesi verir arkadaşlar. Çiftli bağ olduğu için burada karbonla oksijen arasında. Bunlar polimerleşme tepkimesi veriyorlar. Ve halk arasında oje çözücü zaten görüyorsunuz ki aseton. Ve e, o yüzden oje, oje çözücü olarak bilinen bir kimyasal ifadesi doğru gelir. Asetilene uygun koşullarda su katılırsa elde edilir mi? Bakın şimdi asetilen dediğimiz iki karbonlu, tamam mı? Nasıl olsun ki üç karbonlu bir şey burada? Yani su katarsak evet ne oluşur biliyor musunuz? Su katarsak burada aldehit oluşur. Hidrojen buraya gelir. O H buraya gelir arkadaşlar. O zaman şu olur bakın. Ee, C H O O H e, pardon yazamadım. C H O H üçlü bağ ikili bağ dönüşür. C H iki olacaktır. Burada hani oksijenle karbon arasında çiftli bağ olması lazım. Oksijen çünkü bağ elektronları kendine doğru çeker. Hidrojeni de diğer karbona yollar. O zaman yapı şu olur bakın, C H deyip şu çiftli bağ olur ve şurası da C H üç. Yani yapıda biz aldehit elde ettik. Ee, eğer üç karbon ve fazlası olursa, yani üç karbonlu mesela propin olsaydı, evet propinden elde edebilirdik. Yani üç karbon ve fazla olduğunda karbon sayısı e, alkinlerde su kattığımız zaman keton elde ederiz ama iki karbonlu, yani şu alkinde ki etin dediğimiz yapı, asetilen dediğimiz yapıya su katarsak aldehit elde ederiz ki bunun ismi de zaten aldehitimiz nedir? Asetaldehit ya da ne diyoruz buna biz? Etanal diyoruz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bence anladınız. Cevap da bu durumda E şıkkıdır diyebiliriz.
Geldik dokuza. Diyor ki aşağıdaki madde çiftlerinden hangisi birbirinin izomeri değildir? Bakalım şimdi. Arkadaşlar bakın. Öncelikle şunu söylemek istiyorum aslında. Normalde evet aldehitlerle ketonlar birbirinin izomeridir. Bunu bileceğiz değil mi? Evet, bunlar önemli yapılardır. Mesela şimdi ama karbon sayısının eşit olması lazım. Tamam bakalım isterseniz bunları açabilirim normalde. iki metil propanal, bak propanal e, üç karbonlu bir zincirimiz var. E, burada bir e, tabii ki karbonil yapısı var. İkinci karbonlu metil yapımız var. Evet, gerisini biz ne yapıyoruz? Hidrojenlerle doyuruyoruz. Bak ne olur? Kapalı formülü C dört H sekiz O geldi. Görüyor musunuz? E, bütanal e, diyelim. Bütanal ne olur? O da dört karbonlu bir aldehit zaten. E zaten bu da uymak zorunda. Aynı şeye uymak zorunda arkadaşlar. O da aldehit. Bu da aldehit. Fark etmiyor yani. Değil mi? Dolayısıyla bu formüle bakarsak C dört H sekiz O. Evet, uygun. Burada bir e, görüyorsunuz ki izomer var. Peki devam edelim arkadaşlar. Ne demiş? iki propen bir ol. Evet, acaba bunlar izomer midir? İnceleyelim isterseniz. E şimdi iki propen bir ol. Şimdi propen deyince arkadaşlar zaten ne olması lazım? bir, iki, üç karbonlu olması lazım. Ve bir ol deyince bir tane O H'ımız var bizim iç elimizde. Ve tabii ki ikinci ve üçüncü karbon arasında tabii ki ne olması lazım? İkili bağ olması lazım. Dolduralım hidrojenlerle. Bak buraya iki hidrojen lazım. Buraya bir hidrojen lazım. Buraya da iki hidrojen lazım. Bakın C üç H altı O. Peki yapı bu. Peki propanal ne? Zaten bak bir, iki, üç karbonlu olur. Bir aldehit oluyor bakın. Aldehit yapıyorum burayı. Gördünüz. Ve diğer karbonları hidrojenlerle dolduruyorum. Evet. Yapıya bakarsanız C üç H altı O. Evet. Bu da bir izomerdir. Görüyorsunuz. C şıkkı bir kalsın. D'ye bakalım arkadaşlar. Dimetil ketonla propanol. Şimdi dimetil keton yani C H üç C çift bağ O C H üç. Yani iki tane metilimiz var. Karbonil yapısına bağlı dimetil keton. Propanol de zaten üç karbonludur. Evet. Ve buraya da bir tane karbonil yapısını bağlarım. Evet, görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Dolayısıyla bunlar da izomer. Bakın C üç H altı O oldu ikisi de. Evet. Ee, bak ne demiş? Siklopentanol ve dietil keton. Şimdi siklopentanol deyince arkadaşlar yapıda şöyle bir tabii ki bir beşgen var. Buraya bizim O H bağlamamız lazım. Aslında bak normalde şu yapı şu anda siklopentan yapısı C beş H on'dur değil mi? C beş H on'dan bir hidrojen çıkarınca ne olur? C beş H dokuz e, halkada kalır. Buraya da biz O H bağlarsak siklopentanol olur. Bak o zaman C beş H dokuz burada, bir de O H gelince C beş H on O. Bak bunun kapalı formülü bu. E, dietil keton deyince bak keton zaten ne, neydi hatırlarsınız şuydu. R C çift bağ O R. Evet, dietil keton bakın R'miz Etil. E, burası da etil. Dietil diyoruz çünkü. Burası da zaten karbonil. İşte bak kaç karbon var? beş karbon. C beş H on O. İşte C beş H on O görüyor musunuz? Evet, bence gördünüz. E, izomer mi? Evet, izomer. Peki asetaldehit. Asetaldehit iki karbonlu bir aldehittir arkadaşlar. Yani şudur. iki karbonlu aldehit olunca yapı şu olur. E, asetaldehit ya da etanal. E, propanal diyoruz. O üç karbonlu zaten. E nasıl bunlar izomer olabilsin ki? Olamazlar. O yüzden cevap da burada ne oluyor? C seçeneğimiz geliyor deriz. Geldim ona. onun soruda elimizde iki tane bileşik var. X bileşiği ve Y bileşiği var görüyorsunuz ki. Burada yapı formülleri verilen X ve Y maddeleri için demiş. Acaba hangileri doğrudur diye sormuş. Arkadaşlar ne diyor? Fonksiyonel grup izomerleridir. Öyle mi acaba diye bakalım. Şimdi incelediğiniz zaman bakın bu bir aldehit. E bu da bir keton. Çünkü karbonil grubu bir nolu karbonsa aldehit, içeride ise ketondur. Evet, ikisi de üç karbonlu C üç H altı O. Evet, bunlar biri aldehit biri keton, görüyorsunuz ki. Bunlar birbirlerinin fonksiyonel grup izomeri. Yani yapı değişmiş. Birisi aldehit olmuş, birisi keton olmuş ve ikisinin kapalı formülü aynı. İzomer ve farklı yapılar oldukları için de fonksiyonel grup izomeri. Yani yapı formüllerinin, yani daha doğrusu yapı izomerinin türü olan, bir türü olan fonksiyonel grup izomeri diyoruz. Evet, doğru. Devam edelim bakalım. Tollens ve gümüşle tepkimeye girerler mi? Arkadaşlar evet, aldehit girer ama keton burada giremez. Çünkü keton yükseltgenemez. E, katılma tepkimesine girer mi? Evet. İkisinde de çiftli bağ var ya. İkisi de çiftli bağ varken bunlar zaten hidrojenle katılma tepkimesine girerler ki indirgenmedir aslında. Bu ikisi de indirgenebilir. Katılma tepkimesi verebilirler. Doğru. Cevap da hangisi doğru? D şıkkıdır deriz. Geldik on bire. Şimdi ne diyor soruda? Asetaldehit ile ilgili acaba hangileri doğrudur demiş. Asetaldehit aslında etanal yapısı iki karbonludur aslında. Yapı şu. C H üç evet. C çift bağ O H. Evet, aldehit yapısını ben böyle gösterdim, iki karbonlu. Şimdi ben bunu indirgersem hidrojenle tepkimeye girmek demektir aslında bu olay. Hidrojenin biri buraya gelir, hidrojenin biri buraya gelir. Otomatikman bunu alkol yapar. Primer alkol yapar. İki karbonlu aldehitten iki karbonlu bir alkol elde ederiz. Evet, bu da zaten etil alkol oluyor. Görüyorsunuz ki şurası etil, etil alkol olarak karşımıza gelmiş. O yüzden bu doğru. Peki yükseltgersek bu yapıya bir tane oksijen katılması, bağlanması demektir aslında. Oksijen yapısı e, buraya gelirse yapı şu oluşur ve bu da zaten asetik asit dediğimiz karboksilik asittir. Evet doğru, ya da etanoik asit dediğimiz yapı ve bu madde aslında asetaldehit dediğimiz madde gıdalarda e, ne yapıyor arkadaşlar? Aroma katan önemli bir maddedir diyebiliriz. O yüzden bu da doğrudur. Ee, evet cevap da bu durumda aroma, yani aroma olacaktı arkadaşlar burası. Aroma verici olarak madde olarak e, katarız biz bunu söyleriz. Cevap da bu durumda hepsi doğrudur deriz.
Evet, geldik on ikiye. Şimdi burada bir sorumuz var. Diyor ki aldehitlerin demiş Tollens'le tepkime sonucundaki Tollens demek gümüş nitrat sulu çözeltisiyle amonyaklı bir çözeltinin karıştırmasıdır. Burada bir mol karbonil bileşiğinden iki mol gümüş katısı oluşuyor. Aslında burada ne biliyor musunuz? Olay yükseltgenme. Bakın tepkime yazayım isterseniz. Elimde bir aldehit var. Aldehitin yapısı şudur. Evet. Ben burada ortamda hani gümüş artı bir iyonu ve O H eksi bir iyonları var zaten burada. Bunu yükseltgediğimde aslında bu madde yükseltgendiğinde bir karboksilik asite dönüşür. Ve bir ne oluşur? İki tane gümüş katısına dönüşür. Yani çok kenara yazdım ama anladınız mı bilmiyorum. Bir daha şöyle bir yazarsam daha net anlarsınız aslında arkadaşlar. Bakın şu bir aldehit. Aldehit yapısını görüyorsunuz. Aldehit yapısına biz e, bazik ortamda gümüş artı bir iyonlarını katarsak bu tepkimede yükseltgenme olur ve aldehit ne yapar? Yükseltgenir. R C çift bağ O, O H'a gelir. Ve gümüş artı bir iyonları gümüş katısına gelecek tabii ki. Tabii su da açığa çıkacak. Onu da yazayım isterseniz ama su önemli değil. Önemli olan gümüş katısı. Bak şu bizim zaten gümüş aynası dediğimiz madde. O yüzden ne olur? Orası böyle parlak bir görüntüye sahiptir. Bak diyor ki e, burada sekiz nokta sekiz gram aldehitmiş elimizdeki madde. Pekala. Burada e, kırk üç nokta iki gram alde, e, gümüş katısı oluşuyormuş. Yani şunun da kütlesi kırk üç nokta iki grammış. Hemen ne yapalım? Gümüşü biz tanıyoruz zaten. M A'sı da belli. Dolayısıyla ben hemen bunun molünü bulabiliriz. N eşittir M bölü M A dersek e, kırk üç nokta ikiyi yüz sekize böldüğünüz zaman sıfır nokta dört mol gelir. Yani elimde sıfır nokta dört mol gümüş var ama katsayısı iki olandan böyleyse katsayısı bir olandan ne olur? sıfır nokta iki mol olmaz mı? Yani sıfır nokta iki mollük maddemiz, şu aldehitimiz aslında sekiz nokta sekiz grammış. O zaman sıfır nokta iki mol maddemiz, aldehitimiz, e, sekiz nokta sekiz gramsa acaba bir mol olsaydı ne kadardı? kırk dört gram gelmez mi? İşte kırk dört gram bizim neyimiz? E, molekül ağırlığımız olmuş olur. İçinde ne var arkadaşlar? Tabii ki bakarsanız bir aldehit. Aldehitin genel formülü C N H iki N O'dur aslında bakarsanız. Bu bir, e, bu kırk dört geliyorsa arkadaşlar bakarsanız. Evet, yani burada on iki N artı iki hidrojenden iki N artı on altı eşittir kırk dört ise e, buradan N ne gelir? on dört N artı on altı, e, kırk dört ise N buradan iki gelmek zorunda. Yani elimde o zaman şu olacak. C H üç iki karbonlu bir şey. C H üç C çift bağ O H. İşte aldehitimiz bu. Hani N dediğimiz şey karbon sayısıyla iki karbonlu bir yapı. Peki bakın tepkime sonucunda oluşan ürün. Bak bu madde zaten görüyorsunuz ki etanal yapısı. Etanal yapısını ben yükseltgersem ne açığa çıkartırım? Tabii ki e, arkadaşlar burada aseta, e, asetik asit ya da işte etanoik asit oluştururuz ki zaten işte bize bunu söylemiş, görüyorsunuz ki tepkime sonucunda oluşan ürün budur demiş. Evet doğru.
Tepkimede kullanılan aldehit zaten budur. Görüyorsunuz ki evet, bu da doğru geliyor. Devam edelim. Tepkimede oluşan ürünün kaynama noktası reaktif olarak oluşan aldehitten yüksektir. Evet bakın şimdi. Burada ürün kim? Ürün karboksilik asit. E karboksilik asitte zaten ne var? Hidrojen bağı var. Hidrojen bağı sayesinde hidrojen bağı içermeyen zaten aldehitten daha yüksek bir kaynama noktasına sahiptir burada. O yüzden bu ifademiz de tabii ki doğru gelir. Yani karboksilik asitlerin kaynama noktası tabii ki aldehitlerden fazladır deriz. E, cevap da bu durumda ne olur? bir, iki, üç yani E seçeneğimiz gelir diyoruz arkadaşlar. Evet gençler, bu şekilde testimizi bitirmiş olduk. Umarım verim almışsınızdır. Şimdi ben bir tane daha test yükleyeceğim bugün. Test seksen biri yani test Düzce'yi de çözmek istiyoruz. Evet gençler, öncesinde siz çözerseniz size bunu ödev olarak vereyim. Sonrasında beraber çözeriz, olur mu? Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Hedefimiz full. Görüşmek üzere.